Bursa'ya götüreceğim. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa'yı herhalde yirmi yıl sonra filan aldı diye düşünüyorum. Mustafa Bozbey diye biri aldı. Bulaşıcı hastalık dedik. Fiziksel bir hastalıktan bahsetmiyorum şimdi. Bulaşıcı hastalık dedi biliyorsunuz. Bu iktidarı en çok neden eleştiriyoruz? Tasarruf yapmadığından, bol yalan söylediğinden, nepotizmden, yani akrabaları bir yerlere getirmesinden. Şimdi beyefendi Bursa'nın belediye başkanı kazandı. A K P'nin elinden aldı. Böyle bir şey var mı? Olabilir mi ya? Yeğeni, öz yeğeni bir belediye kurumunun yönetim kurulu başkanını yaptı. Ondan önce baldızını da belediyede yine başka bir müdürlüğe atadı. İşte bulaşıcı hastalık dediğim aslında bu.
C H P'li Bursa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mustafa Bozbey, yeğeni Furkan Bozbey'i belediyenin iştiraklerinden Bursa Kent Yapı İmar Bilişim Enerji'ye yönetim kurulu başkanı olarak atadı. Bozbey konuyla ilgili Sözcü'ye konuştu.
Güzel şehrimin güler yüzlü insanları.
Yeğeni Furkan Bozbey'i belediyenin iştiraklerinden Bursa Kent Yapı İmar Bilişim Enerji'ye yönetim kurulu başkanı olarak atadı. Yeğenini atamasının doğal olduğunu söyledi. Soyadından kaynaklı sorun çıkmasını üzücü bulduğunu dile getirdi.
Kadın ve gençlik kolları başkanlarım,
Bu şirketler hakikaten sıkıntıların olduğu şirketler. Furkan Bozbey'in, yeğenimin soyadından kaynaklı sorun çıkıyor. İTÜ mimarlık mezunu genç biri. Bu işi bilen, şirketleri denetlerken güveneceğimiz biri. Bu şirketlerin incelenmesi lazım. Onun için de güvendiğimiz insanlar olması lazım. Soy isminin Bozbey olması bu gençlerin orada değerlendirmesinin önüne geçmemeli. Yeter ki liyakati olsun.
her zaman yaptığım gibi aldığım
Mustafa Bozbey, yeğeni Furkan Bozbey'in İTÜ mezunu liyakatli biri olduğunu söyledi. Tartışmaları maksatlı buluyorum dedi.
Furkan Bozbey benim kardeşimin oğlu. dört beş yıldır mimarlık yapıyor. yirmi yedi yirmi sekiz yaşında. Genç biri. Bir de gençleri siyasete kazandırmamız lazım. Daha işlemleri dahi bitmedi. Bunun tartışmaya açılmasını, gündem olmasını maksatlı buluyorum. İnsan üzülüyor. Bu gençler hiç mi çalışmayacak?
akılla, planla sadece ben
Mustafa Bey, bir kere benim hiçbir maksadım yok. Onu size söyleyeyim. Ben bu zihniyeti, şu anda mevcut zihniyeti eleştirdiğim için de sizi eleştiriyorum. Bu ikincisi. Üçüncüsü de <laughs> denetlerken güveneceğimiz birilerine ihtiyaç var diyor. Ondan atadım diyor. E demek ki siz kötü bir iş yapsanız bu güveneceğiniz isimler bunun üstünü kapatacak. Bakın Mustafa Bey, tabii ki atayabilirsiniz yeğeninizi, baldızınızı, onu da göreve getirebilirsiniz. Ama bu hastalıklı zihniyet maalesef ülkeyi mahveden bir zihniyet. Ülkenin içini kemiren bir zihniyet. Onlar yaptı, biraz da biz yapalım, biraz da biz götürelim, öyle yapalım, böyle yapalım diye bir düşünceniz varsa vazgeçin bundan. Ve umarım bu kararınızdan vazgeçersiniz. Ahlaken doğru değil.
Ahlaken hiç doğru değil. Zor elde ettiğiniz bir şey e, Bursa ve benim esas düşündüğüm ne sizin ikbaliniz ne de yeğeniniz ne de baldızınız. Ben kendimi düşünüyorum ya. Güvendiğimiz insanlar da bunlarla aynı kafada mı diye düşünüyorum bugünkü yönetenlerle. Öyleyse kime güveneceğiz biz ya? Bir daha sefere sandığa gitmeyeyim o zaman yani. Böyle bir şey mi var? İşte maalesef kendi ayağına sıkmak herhalde bu oluyor. Ya geçmişten de son dakika. Son dakika verelim. Hemen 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 Mustafa Bey'i aldık. Bursa'yı kapattık. Refah'a götürüyorum. El Cezire'nin iddiası Hamas ateşkesi kabul etti. Kabul etmek zorunda kaldı. Hamas ateşkesi kabul etti. El Cezire'nin iddiası önümüzdeki günlerde rehineleri herhalde talepsiz bir şekilde e, verecektir diye tahmin ediyorum. Katar ve Mısır arabulucu oldu. Ee, ve e, bu Türkiye arabulucu olarak e, yok. Çünkü Türkiye diplomatik olarak da zaten hiçbir e, iletişimde bulunmuyor İsrail'le. Katar ve Mısır e, taraflar Hamas'la ateşkesi kabul etti. Bunun arkasından ne, nasıl bir e, ateşkes koşulları ortaya çıkacak hep birlikte göreceğiz tabii ki. Kapadokya'dan Özkan diyor ki, Fatih Bey selam. Benim eski Türkiye'den hatırladığım babacan siyasetçilerin T V'de açık oturumda tartışmaları ve yediğim salçalı ekmekti diyor. Hmm, salçalı ekmek. Bir zamanlar evet ya çocukken çok meşhurdu. Bir de ne aklıma geldi bak, salçalı ekmek. Çocuk zamanlarımız işte böyle sekiz on yaşlarında. Ben sokakta büyümüş bir çocuğum. Yani çok sokak alışkanlığı olan bir çocuğum. Ee, annem ba- bağırırdı balkondan. Fatih, Fatih! Akşam karardığında filan işte eve gelirdik. Ondan sonra bir terlik yerdik. <laughs> Tekrar ertesi gün devam eder. Şey, e, ekmeğin üstüne sana yağı sürerdi. Şeker, şeker, toz şeker hatırlar mısınız? Çok güzel olurdu o da. Bu, bu aklıma geldi onlar. Ee,